P K K'lılara burs verdiğini söylediğim için. Hocam burada daha iyi bilir. Koç Üniversitesi'nden bir kız çocuk. Koç yok bunları biliyorsunuz. Üniversiteler üzerinden gönderiyor yurt dışına. Cambridge Üniversitesi'nde doktoraya gönderilmiş. Ama Sakarya Üniversitesi adına. Yani dönünce Sakarya Üniversitesi'nde beş yıl karşılığı on yıl hizmet verecek. Kız çocuk ne araştırıyor biliyor musunuz şeyde, Cambridge'de? Diyarbakır, e, Mardin'deki kadın, Kürt kadınların, aynı ifade bu. Mardin'deki Kürt kadınların yaşam koşulları. Kardeşim Mardin'deki Kürt kadınların yaşam koşullarını Cambridge'de araştırıyorsun. Para da biliyorsunuz Cambridge'de yani yıllık okuma ücreti on iki bin sterlin, on üç bin sterlin, yirmi bin dolar civarındadır. on bin dolar da harcarsın. Bir öğrenciye bunu veriyoruz. Ve Türkiye'den gönderilen öğrencilerin büyük çoğunluğu böyle araştırma yapıyor. Maalesef bakın adam gitmiş İngiltere'de Londra Üniversitesi'nde araştırma yapıyor. Araştırma konusu ne biliyor musunuz? Şeyh Kıbrısi Hazretleri. Doktora yapıyor. Beş yıl Şeyh Kıbrısi Hazretleri yazıyor. Beş yıl. Böyle bir tane yok. Böyle bir sürü tez var. Binlerce yazık verilen paralara. Bu, ben dedim ki yok bu kadar genç çocuk var, bu kadar efendi çocuklar var. Bunlara niye burs vermiyorsunuz da? Gidip de bu, bu, bu şekilde bu, bu P K K'cı olan bu kız sonra biliyorsunuz. Bunu televizyonda söyledim. Ondan daha başlar. Cambridge'de doktorayı bitiriyor. Ve diyor ki ben P K K'lıyım. Başvuruyor, mülteci oluyor. Doktorayı bitirmiş. Parayı fakir fukara millet vermiş. Ve o şimdi Cambridge'de özel koruma altına alınmış. Biz uyardık. Bu kız P K K'lıdır. Buna dikkat edin. Çünkü bize bilgi vahiy gelmiyor bize. Ha, bu sizin içinizdeki arkadaşlarımız telefon açıyorlar. Hocam burada araba kaldırıma çıktı. Şu oldu, bu oldu. Bize bilgi oradan geliyor. Bize yani Mustafa Kemal'in istihbaratçılarından geliyor bilgi.